İçinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Cesur dekolteler,
Aşk oyununu gireceğim.
iddialı tasarımlar,
I'm sexy and I know it.
abartı, şatafat, ihtişam.
Oh my God. Oh my God.
Giyiniyor, kuşanıyor, sahnelerde fırtına gibi esiyorlar.
Fırtınam, felaketim, hasretim.
Ünlülerin sahne ışıkları altındaki stilleri magazinde yaz radarında.
Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Işıltılı Gülben. Gülben Ergen çok özlediği sahne ışıkları altında iyiden iyiye parlamak istemiş olacak ki komple taşlarla, ışıltılarla süslü bir elbise içerisinde.
Bu arada şıklığınızı değineceğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vallahi gözümüzü alamıyoruz yani.
Katarina Witt gibi oldum dedim. Buzda dans vardı ya böyle.
Bu da yetmiyor, elbisesinin püskülleri o kımıldadıkça ahenkle dans ediyor. Haliyle parıltılar göz kamaştırıyor.
Sen doğru ben bayan yanlış, ay doğruyla bayan yanlış. Sanki her şey sana kalmış, dünya istediğin kadarmış. Yok mu bu işte bir yanlış, herkes ellerinden kaymış. Yalnız tahtında otur, dur o zaman.
Alaçatı sahnesindeki tek omuzlu Tolga Çam imzalı bu seçimi işte Gülben Işığı dedirtiyor.
Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben seni.
Asaletin timsali Ebru. Ünlü şarkıcı Ebru Yaşar sahne ışıkları altında bir asalet ve zarafet timsali olarak karşımıza çıkıyor. Strapless siyah derin yırtmaçlı elbisesini kalın bir kemerle taçlandırıyor. Sade stilini ona çok yakışan hacimli saçları ve göz kamaştıran mücevherleriyle tamamlıyor. Ebru Yaşar bu işi çok iyi biliyor.
Gözlerimde gece oldu, ne sevdi ne unuttu, öylece bir yolda koydu. Son aşkımsın demişti, sonum oldu, bundan sonra ona dönemem.
Şeker pembesi Demet. Pop'un kraliçesi Demet Akalın. Bu yaz sıcak esintiler taşıyan abartıdan uzak sahne kıyafetleriyle bizi şaşkına çevirmeye devam ediyor.
Bodrum'da bir otelde verdiği konserde fuşya gömlek yakalı ayak bileklerine kadar uzanan bir elbiseyle karşımızda. Bu tasarım Demet Hanım'a özel komşu ülkemiz Azerbaycan'dan gelmiş.
Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükseldim.
Belarus'ta Ajda rüzgarı. Koronavirüs korkusu yüzünden aylardır evden çıkmayan, hatta sahne tekliflerini bile incelikle seçen Ajda Pekkan, teklif edilen servet gibi rakamı duyunca virüs korkusunu unutmuş, Belarus'un yolunu tutmuştu.
Teşekkür ediyorum. Zarif alkışlarınız için çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir gecede sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu bizlere yaşattığınız için tekrar teşekkürler ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Dile kolay 2 saatte 1 milyon 250 bin lirayı cebe indirmek kolay mıydı? 2 saatte 1 milyon 250 bin lira ve süperstar Cihan Nacar imzalı muhteşem kostümüyle sahnede boy gösterdi. Beş tonlarında romantik fırfırlarla bezeli eteği, vücuduna sımsıkı oturan korse biçimindeki üstü ve düşük omuz detaylarıyla göz dolduran elbisesiyle yine prensesler gibiydi. Çiçek buketi gibi diva. Bülent Ersoy uzun aradan sonra çıktığı Bodrum sahnesinde yine olay yarattı.
Sen beni öldürdün hayatımı. Ah ölürüm dünyada. Sen beni öldürdün hayatımı.
Çiçek bahçesi gibiydi diva. Kollarını dev tülden çiçeklerle süslemiş, gri saçlarına dev bir buket kondurmuştu.
Sen beni dünyada ateşe attın, sen beni öldürdün.
Ateş
Aynı çiçekler desenlerde de kendini gösteriyor. Elbisesinin göğüs kısmı ise görkemli taşlarla bezeliydi. Diva o gün hem stili hem danslarıyla hem coştu hem coşturdu. Sahalara fırtına gibi geri döndü.
Acaba diyorum bir işime yarar biri var mı arkada? Önlerde pek olmaz da. Benimkiler daha sandviççi.
Masal gibi Sibel. Antalya konserlerine son sürat devam eden Sibel Can sahneleri adeta podyuma çeviriyor. Ünlü şarkıcı genelde uçuk renklerde az solistlere yaraşan sade ama yırtık çoraplı Aleyna. Genç yıldızımız robotunun müstakbel gelini çılgın Aleyna Tilki.
At bir kenara, bir kenara.
İstanbul konseriyle yine taş taş üstünde bırakmadı. Farklı marjinal olmayı pek seven Aleyna'mız önce mini siyah şortu, erkek gömleği ve kravatıyla sahnedeydi.
O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari, sen olsan bari.
Sonrasında ise branda kumaşını andıran siyah parlak mini elbisesini dev yırtıklı çoraplarla kombinledi.
Bu aşklar ötesi
Parmakla gösterilmekteki marifeti yine başroldeydi. Ne yaptı, ne etti, manşetleri süslemeyi bu kez stiliyle başardı.
Sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum ömrümden, düşmüyorsun önümden. Olan olmuş zaten. Ayla.
Klasik ama iddialı Ebru Gündeş. Asolist stilini modernize çizgilerle buluşturuyor. Bir yandan klasikten vazgeçmiyor, bir yandan kendi dokunuşlarıyla tarzını konuşturuyor.
Geç bunları, anam babam geç bunları bir kalemle.
Metalik renkteki iddialı elbisesi Bodrum semalarını inleten olay repertuarıyla bayram tatilcilerini mest etti. Yine unutulmaz bir geceye imza attı.
Sen beni
Bu şehirden kurtar, bir yer bulamadım. Dünyada uzak.
Antalya'nın arabesk kraliçesi Ebru Gündeş Antalya'nın ünlü bir otelindeki sahnelerine başladı. Yine çok güzel, yine çok iddialıydı. Dillere pelesenk olan şarkılarını seyircilerinin gözlerine bakarak söylerken keyfi tadı yerindeydi.
Güneşin doğuşu batışı varsın. Nasıl yaşanırsa yaşarım ben aşksız. Güneşin doğuşu batışı.
Bronz tenine çok yakışan derin yırtmaçlı ve göğüs dekolteli cam göbeği mavisi elbisesiyle asaletini ve şıklığını konuşturdu.
Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi, senin yanın en aydınlık beyaz benim için.
Açık havanın prensesi Simge. Antalya açık hava sahnesine bir buzlar prensesi indi. Simge çok sevilen şarkılarını Antalya semalarına savurdu, müzik ziyafeti yaşattı. Buz mavisi mini fırfırlı derin göğüs dekolteli straplez elbisesiyle masal kitaplarından fırlamış gibiydi.
Bir misafir var.
Buz gibi güzelliğiyle Antalya'da fırtınalar estirdi.
Bir gün sen de özlersen olur bir gün sen de gözlerinle buluşmayı istersen uzanıp tutuver elimi, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön, ne olur geri dön.
Ayağındaysa çok sevdiği minik serçesi Sezen Aksu'nun kendisine hediye ettiği platform topuklu manevi değeri çok yüksek uğurlu ayakkabıları vardı. O ayakkabılar yine Simge'ye uğurlu geldi, şans getirdi. Güzel Simge'mizin bir sonraki konserinde tercih ettiği Gülşah Saraçoğlu taşlı mini eteği ve büstiyeriyle gayet iddialıydı.
Ta ki bel kısmına kondurduğu papağan tüyleri detayına kadar kimileri ne gerek vardı dedi, bu dokunuma bir anlam veremedi. İçi dışı bir Gülşen. 45'lik plak gibi bir güzel. Yaşı geçiyor, onun kaya gibi fiziğine hiçbir şey olmuyor. Alaçatı'da sahne alan Gülşen gövde gösterisi yapmak isteyince ortalık karıştı. Ünlü popçunun sahne kıyafeti konseri gölgede bıraktı.
Dillere düşeceğiz seninle, ille de biz düşecek.
Siyah iç çamaşırının üzerine giydiği transparan pantolonuyla sahneyi yakıp yıkan Gülşen, sevenlerini de kömür gibi yakıp küle çevirdi.
Of, of, kömür gibi yanıyorum of, of.
Sosyal medya karıştı. Kimi plaja mı gidiyor dedi, kimi giyinmeyi unutmuş diye eleştirdi, kimi muhteşem fiziğinin hakkını verdi.
Hatun yıkılır, kalbim sıkışır, bir bakışına dünyam karışır.
Peki Gülşen'in manşetleri süsleyen bu kombininin bedeli neydi? İç çamaşırının üzerine geçirdiği olay yaratan dantel pantolonu 2630 lira, küpeleri 2030 lira, altın rengi ışıldayan ayakkabıları ise tam tamına 8250 lira. Gülşen dalgalandı, duruldu. Son sahne kostümüyle manşetlerden düşmeyen, transparanlığın, şeffaflığın kitabını yazan Gülşen, üç ileri bir geri bir taktik izliyor olsa gerek. Bu kez iddiadan uzak, sade, bir o kadar şık bir sahne kıyafeti seçimiyle karşımızda.
Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum.
Görüntüde sade ve hafif ancak pahada hayli ağır o kombine göz atalım. İspanyol paça siyah pantolonu dile kolay 25.900 lira.
Dillere düşeceğiz seninle, ille de biz düşecek.
Üzerine giydiği camdaki kızın Nalan korsesi tadındaki büstiyeri ise 5950 lira. Gülşen dünya markalarıyla rakiplerini sollamayı, sade şıklığın püf noktalarını çok ama çok iyi biliyor. Bu işin hakkını veriyor.
Büyük hatırın var bir sözünle, yemin de bozulur tövbelerde.
Bir başka transparan vakası Hande. Hande Yener bu kez hem mekanın sahibi hem de sahnenin yıldızı. Ortaköy'de şarkıcı Berksan'la aldıkları mekanın ilk konserinde haliyle mekan sahipliğini gösteriyor. Belki de kostümlerin en iddialısını bu gece sergiliyor.
Siyahlar içinde Hande, elbisesinin 4'te 3'ünü puantiyeli bir tül oluşturuyor. Araya atılan fırfır detayları da olmasa Hande bugün şeffaflığın kitabını yazacak.
Herkese beni soruyor, her yerde beni arıyor. Duydun mu? Kalp kendini salıveriyor, sadece seni biliyor.
Çok cesur, çok çarpıcı. Kulağında ben yıldızım diye bağıran küpeleri, gözünde diva Bülent Ersoy'unkileri aratmayan altın zincirli dev güneş gözlükleri.
Sana aşkı emanet ettim, şimdi ihanet kovdun. Aşk bu şehirde yer ediyor, bizden hesap soruyor. Senin yüzünden.
Hande Yener, daha da açık giyineceğim, şimdi rakiplerim düşünsün açıklamasının hakkını verdi. Bir sonraki Kıbrıs konserinde çapraz bağlarla fiziğini cömertçe sergilediği Hakan Akkaya tasarımı bir tulumla karşımıza çıktı.
Acı nedir bilmeden, yağmurlu gün görmeden, hep akıllı geçindik, kalp kırmayı öğrendik.
Vamp sahne stilleriyle kalıpları yıkan Hande Yener, Alaçatı sahnesinde ise asi bir genç kızdı. 1700 liralık mini kot şortu, 2000 liralık taşlı büstiyeri. Aleyna kızımızdan aşikar olduğumuz yırtık çorapları başına taktığı taşlı saç aksesuarıyla bambaşkaydı. Belli ki bu yaz sahnelerde Hande Yener fırtınası esmeye çoktan başlamıştı.
Beni sahte sevme, sana bir gün böyle hissedeceğimden haberim yoktu. Harcanılan çoktan, elde kalan yoktan, böyle soğumaktan haberim yok.